Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Yoğun, çılgın bir günün ardından.
Harika.
<laughs>
Bundan daha iyi nasıl olur? Muhteşem.
Kesinlikle. Şimdi biz bir sürü şeyleri konuşacağız ama önce 9 Translar telekonferansı geliyor Sylvia Puentes'in. 11 Haziran'da başlayacak. 3 ay sürecek. Her ay 3 telekonferans yapacağız. 9 muhteşem bu 9 translar kapasitelerini konuşacağımız 9 tane telekonferansımız olacak. Uuu, çok güzel. <laughs> Heyecanlandım şimdi. Geçen yıl ben tercüme etmiştim bu telekonferansı. Bu yıl da sevgili Ayşegül ve Oya tercüme edecekler. Ama ben de
Evet, nasıl bu kadar şanslı olduk? Hey.
Gerçekten nasıl bu kadar şanslı olduk?
evet, ben birazcık ballandıra ballandıra anlatıyordum onlara.
<laughs>
9 translar Sylvia ile şöyleydi, Sylvia şöyle manyak güzel kolaylaştırma yapıyordu falan diye. Oya da böyle tırım tırım arıyormuş değil mi? Şeyde.
Evet, aynen. Ya resmen ağzının suyu akarak anlatıyordum. Ben de diyorum ki şu kadın ne zaman açacak ya şu eğitimi, bir açsa da. Ben de ararken şöyle tesadüfen buldum. Aha dedim, Haziran'daymış hem de. Ve gerçekten o nasıl bu kadar şanslı olduk? Tam önümüze denk geldi. O da zaten duyuruyu tam yeni koymuş. Ve biz de dedik ki ya bu sınıfı bekleyen çok kişi var Türkiye'de. Bu sınıf çok özel bir sınıf. Çünkü biliyorsun Tuğba, Gary Douglas da bu sınıfı 2 senede bir ya da 3 senede bir açıyordu. Ve ben de geçen seferki en son açtıkları sınıfı kaçırmıştım açıkçası. O yüzden tırım tırım bunu bekliyordum. Aynen dediğin gibi. Bundan daha iyi nasıl olur? Görür görmez böyle bir gözlerim dürbün oldu. <laughs> Ve kendimi sınıfta buldum.
Yaşasın.
Ondan daha iyi nasıl olur?
Hemen Sylvia ile kontak kurduk, Oya ile ben. Hemen evet dedi. Yani o enerjiyi o da aldı ve gerçekten sanırım şu anda görünen o ki benim en azından tercümeye başladığımdan beri Türkiye'den Global Foundation hariç, o da bir telekonferans değil zaten. En yüksek katılımlı telekonferans olacak Türkiye'den. Demek ki gerçekten hepimiz Türkiye'nin de bu ihtiyacını ve enerjisini hissetmişiz. Ve insanlar pes etmeden kayıt olmaya, ödeme yapmaya çalışıyorlar. Gerçekten bundan daha iyi nasıl olur? Hepimiz o alana çoktan girmişiz ve sadece bunu gerçekleştireceğiz gibi geliyor. Bakalım bunun bize hediyeleri ne olacak?
Hediyeler bence gani gani olacak.
<laughs>
Biz Tuğba ile en son Gary Douglas'ın, Access Consciousness'ın kurucusunun sınıfını tercüme etmiştik 9 Translar'da. Ama şimdi benim bile ağzımın suyu aktı kızlar. Vallahi bir daha mı katılsam, ne yapsam?
Hadi gel.
Gel.
Hadi geleyim.
<laughs>
Peki Türkiye fiyatını söyler misiniz? Aklınızda mı?
585 dolar arkadaşlar ve 9 telekonferansın tamamı gerçekten
385 dolar mı?
5.
Evet.
585.
Süper, 585 dolar.
Gerçekten süper.
Yani Foundation'dan daha uygun bir fiyat.
Evet.
Öyle söyleyeyim.
Tabii ki. Yani tekrarından da tamam.
Süper. Bana linkini yollayın, hemen kayıt oluyorum.
Ay hemen.
Harika, bundan daha iyi nasıl olur?
Şöyle, şimdi ben 2018 Haziran'da aldım Gary ve Dain'den bu sınıfı ve 2015'te tanıştım ben Meral sayesinde Access'le. Tekrar teşekkür ederim. Her seferinde teşekkür etmeye devam edeceğim. <laughs> Ve sınıfı tercüme ederken daha mevcut olabiliyorum böyle, hani dalıp gitmiyorum bir yerlere. Çok güzeldi ve ilk defa bir 9 trans kapasitemi orada açığa çıkarttım ben. O sınıfı tercüme ederken. Daha doğrusu daha önce de çıkartmıştım ama inanmamıştım bana söylediklerinde. 2017 Eylül ayında Being You, Kendin Ol, Dünyayı Değiştir 3,5 günlük sınıfta bana demişler ki sen kaç dil biliyorsun? Ben de demiştim ki yani işte bir Türkçe ana dilimiz, bir de İngilizce ama hani Almancayı da bir tek ich möchte fünf köfte kadar hatırlıyorum demiştim. <laughs> Başka bir şey hatırlamıyorum. Başlangıç kursu aldım. Ondan sonra dediler ki işte sen bizle dalga mı geçiyorsun filan yaptılar bana. Dedim yok dalga geçmiyorum. Sonra bir arkadaş dedi ki Tuğba dedi bak dedi Macar geldi dedi tercüme ettin. Fransız geldi tercüme ettin dedi. Ay dedim sizin beyniniz yanmış. Sınıf dedim yoğun. Onun için size öyle gelmiş. Dediler ki hayır öyle değil. Ay dedim kayıtları dinleyip bakacağım. Tabii ki onların yanlış algıladığına o kadar emindim ki benim Fransızca ve Macarcayı tercüme edemeyeceğimden o kadar emindim. O kadar emindim ki hiç oralara gitmedim. Sonra Haziran'da 2018'de Dublin'de sınıfta tercüme yapıyoruz. Kulübenin içinde böyle tercüme kulübesinin içinde oturuyorum. Kendimden geçmiş bir şekilde tercüme ediyorum böyle. Gözlerimi kapatmışım artık falan. Bir baktım kadın Slovence konuşuyor. Ben kadını tercüme ediyorum Türkçe'ye. Yanındaki tercüman onun Slovencesini İngilizceye geri ve Dane'e tercüme ediyor. Ben aynı şeyleri söylüyorum. Dedim ki niye iki kere aynı şeyi söylüyorum? Sonra kadın Slovence konuştu. Ben yine tercüme ettim. Dedim ki aa kadın Türkçe mi konuşuyor? Bir dakika hani Türkçe eğer soru Türkçe ise kulübenin içerisindeki hoparlörü alıp yaklaştırmamız gerekiyor mikrofona. Ki Türkçe soru geçsin ve Türkçeyi tekrarlamayalım. Çünkü soru soran kişinin kulağındaysa kulaklığı aynı anda o konuşurken söylersek kafası karışıyor. Böyle teknik bir takım ayrıntılar var. Ay dedim Türkçe konuşuyor kadın ve ben Türkçeyi Türkçe olarak tekrar konuşuyorum. Yapmayayım bari dedim. Baktım kadın başka bir dil konuşuyor. Ama ne olduğunu bilmiyorum ve ben yine kadın Türkçe tercüme ediyorum. Arkadan İngilizce tercüman tercüme ediyor ve ben tekrar aynı şeyi söylüyorum. Oo bu kadın Sloven dedim. Zınk diye kestim. Ve arkasından geri şöyle dedi. 9 translar kapasitelerinizi sadece acil durumlarda açığa çıkarırsınız. Fark ettiğiniz yerde kesersiniz. <laughs> Ben kestim.
<laughs>
Sonra ve ben bu sınıfı 3 yıl beklemiştim. 4-5 yılda bir daha çok hani açıyor. Çok fazla sık açmıyorlardı. 3 yıl tırım tırım bu sınıfı beklemiştim. Sonra dedim ki ya hani bir daha olsa da bir daha alsak. Yani çok lezzetliydi ama hani biraz daha derinle, biraz daha genişlemesine hani gitsek. Arkadan Sylvia'nın telekonferansını gördüm. Çıldırdım ben. Hemen kayıt oldum. Sylvia dedi ki tercüme eder misin? <laughs> Dedim tabii ki ederim. Sonra orada Sylvia'nın anlatımı çok farklıydı. Şimdi Gary'i biliyorsunuz farklıdır. Dane ondan da farklıdır. Sylvia onlardan da farklı. Ve sınıfta mesela Gary bir şey söyler. Dane bunu biraz değiştirerek söyler ve insanlar ha şimdi anladık derler. <laughs> Gary de buna delirir yani. Espriyle tabii.
<laughs>
Ve Sylvia'nın anlatımı o kadar farklıydı ki yani birkaç yerden farklı perspektiflerden bakarak anlatıyor hepsini. Orada kaç kişi varsa onların hepsi nasıl farklı bir şeyleri algılıyorlarsa hepsine hitap ediyor. Ben o yüzden gerçekten müteşekkirim Sylvia'ya. İnanılmaz, inanılmaz, inanılmazdı. Yani soru sormanın bile nasıl işlediğini o 9 Translar telekonferansından sonra tam böyle hani oturttum diyebilirim. O sorunun enerjisi nasıl işliyor, nasıl çalışıyor bütün bir evrende. Sonrasında soru sormak benim için inanılmaz kolay bir hale geldi. Artık soruyu hani yapmaya da çalışmıyorum. Olabiliyorum soruyu. Müthiş, müthiş, müthiş. Zamanla ilgili mesela çok farklı açılımlar yaşadım. Costa Rica'dan döndük biz Ekim ayında Ayşegül'le. Ondan sonra ben işte akşam üstlerine kadar uyuyorum. Biz Türkiye saatine dönemedim ki hep dönerdim. Tamam dedim hani bunun bana hediyesi nedir? Meğer arkasından Oya ile biz Avustralya'da tercüme yapacağımız için bir yandan bedenim oranın saatine alıştırıyormuş kendini. Fakat bir gün kalktım saat 17.10. Cep telefonuma baktım. Ay dedim ya. Keşke dedim 2 gibi falan kalksaydım bari dedim. Bir sürü işim vardı yetiştireceğim. Geldim işte yüzümü yıkadım, dişimi fırçaladım. Salona geldim. Digiturk'ün saatine bir baktım 14.13. <laughs> Aha dedim yanlış görmüşüm. Sonra ertesi gün yine böyle bir şey oldu. Aha dedim yine yanlış görmüşüm. Üçüncü gün dedim ki doğru bakacağım artık, tam bakacağım. Tam doğru baktım. İçeriye bir geldim. İşte saat 15.28 diyelim uyandığımda. Buraya bir geldim 13.10. Ha dedim tamam. Ben gerçekten bu 9 translar kapasitelerimi belli ki olmaya adım atmışım. Bir şeylere izin veriyorum. Bundan daha iyi nasıl olur?
Ve tabii çok farklı kapasitelerimiz var. Bunları açığa çıkartmakla ilgili de dışarıdan hani bize ne diyecekler? Deli gibi görünmemek adına, çatlak gibi görünmemek adına, ayakları işte yere basmıyor, aklı beş karış havalarda, uçuk kaçık şeyler yapıyor demesinler diye ben en azından kendim biliyorum. Hep bunları kestiğimi, kapattığımı fark ettim. Fakat o 9 Translar telekonferansından sonra orada benim gibi bir sürü çılgınla bir arada olunca <laughs> dünyanın her yerinden çok daha kolaylaştı. Gerçekten çok daha kolaylaştı ve hepimiz fark ettim ki eğer hepimiz, bu kapasitelere sahip olan hepimiz bunları tatlı tatlı alıp kabul etmeye başlarsak ve olmaya başlarsak dünya çok daha güzel bir yer haline gelecek. Onun için ben artık gönüllüyüm. İsteyen istediğini söyleyebilir. Bak şimdiden böyle bir hani bunları konuşurken bile böyle bir genişliyorsun.
Alan açıldı.
Çok keyifli.
Şimdi çok enteresan bir şey fark ettim. Ben seninle o sınıfı tercüme etmedim ki. Sen Ebru'yla tercüme ettin.
Evet evet, sen katılımcıydın, doğru.
Ben katılımcıydım, online olarak Türkiye'den katıldım ama demek ki ben o kadar oradaymışım ki Dublin'deymişim. Ben oradayım zannediyorum. Hala öyle zannediyorum.
Ben de seni hala orada zannediyorum.
İşte 9 transfer. Evet, çok enteresan. Çok çok ilginç. Yani şu anda fark ettim bunu. O kadar ben o sınıftaymışım ki işte bu 9 transların özelliğinden bir tanesi. Zaman yok, mekan yok. İstediğin her yerde olabilirsin. Ve gerçekten ben Dublin'deymişim.
Evet, oradaydın. Bana göre de öyle.
Şu anda böyle <laughs> sana göre de öyle. <laughs>
Kesin hiç şüphem yok ya.
Bir de gayet böyle rahat rahat söylüyorum, biz Tuğba'yla tercüme ettik falan. <laughs> Değil. Yalan. Kocaman yalan.
Buna benzer bir şey daha yeni ben yaşadım. Sizin tercüme ettiğiniz geleceği yaşamakla ilgili. İlk Kalpana, ondan sonra da 3-4 kişi daha o sınıftaydın, gördüm, serisini duydum, soru sordun diye iddia ediyorlar. Ve ben o telekonferansı almadım arkadaşlar ama bir kişi söylemedi. Ama enerjimin orada olduğunu onların sorusundan sonra anladım. Çünkü orada olmayı istediğim, arzu ettiğim bir sınıfta aslında. Zamansızlıktan vesaire orada başka şeyi tercüme edecektim ve girmemiştim. Ama 5 kişiden bana sen oradaydın, gördük, nasıl yani, katılmadığına emin misin diye bana soruyorlardı. Gerçekten yani 9 seanslar benim için de çoktan zaman zaten bükülüp duruyor. Epeycedir bir çalışmaya başladı. Hani buna karar verdikten sonra bu sınıfa özellikle daha da hızlandı.
Kesinlikle. Geçen gün de şey yaptım. Bir tercümeden çıktım. Galiba Geleceği Yaşamak sınıfıydı. Böyle ha, falan, o kadar böyle güzel bir sınıfta ha, falan uçarak böyle hadi dedim biraz televizyona bakayım. Beynim yanık durumda çünkü dağılsın. Geçtim televizyonun karşısına ama hani böyle kumandayı alıp da bir yere basacak halim yok. Yani o kadar genişlemiş, o kadar <laughs> relax vaziyetteyim. Sonra elim sesteydi ve hani Digiturk'ün şey özelliği var ya, beIN Connect, internete bağlanıyorsun ve o akşam kaçırdığın şeyleri seyrediyorsun. Sesini kısarken ben televizyonun bir anda beIN Connect'e geçti. Ben sadece bunu düşündüm. Hepsini kaçırdım.
<laughs>
beIN Connect'e bağlanıp bu akşam kaçırdığım diziyi seyredeyim dedim. Ve açıldı. Baktım elim hala ses düğmesinin üzerinde. Bu nasıl yani?
<laughs>
Bu kadar nasıl olur oldu böyle, tamam. Dedim oh artık hani düğmelere basmak da çok gerekmeyecek.
<laughs>
Yani neticede şeyi düşünürsek eğer hani akılla düşünelim, akılla bakalım bunlara. Tamam, hadi aklınıza hitap edeyim izleyen arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi eğer her şey moleküllerden oluşuyorsa ve her şeyin molekülleri aynıysa o zaman benim moleküllerim, kumandanın molekülleri hepsi aynı moleküller. Ve eğer ben moleküllere hitap edebilirsem her şey mümkün.
Ne geldi biliyor musun Tuğba?
Güzel.
Şimdi aslında kumandaya basmakla orada bir şey var. Çünkü basmayı istemek var ve bir eylem var. Öbürü de aynı şey, sadece parmağını götürmüyorsun.
Evet.
Evet.
Bu kadar basit. Ha.
Ben çocukken şey derdim anneme. İşte sen uyumadın mı falan derdi. Yok duvarın içindeki toplarla pimpon oynadım derdim. Parmağımı duvarın içine sokup orada böyle molekülleri görürdüm.
Ha.
Onlara böyle pıt vururdum. Ting giderlerdi onlar. Annem de böyle saçma şey olur mu falan deyip beni orada kesmişti. Şimdi diyor ki ah bunları bilseydim diyor hayatımız çok farklı olurdu diyor bana. Neyse neyse en azından şimdi öğreniyoruz falan diyor. Hakikaten öyle yani bilim bize duvarlar dahil her şeyin %99.99999
Enerji.
boşluktan oluştuğunu söylüyor. Boşluk.
Evet.
Ve boşluk da boşluk değil bizim bildiğimiz anlamda. O da enerjiyle, moleküllerle dolu. Hiçbir şey katı değil aslında, bedenlerimiz dahil. Ve geçen gün sabah bir kalktım, normal kilomun yarısında görünüyorum aynada. Nasıl ya dedim. Gittim bir tane pantolon giydim. 40 beden. Bol. Nasıl ya? Olmaz böyle şey. Olmaz böyle şey dedim. Birkaç saat sonra yeniden 40 bedendim.
Kimsenin ödünü patlatmak istemediğim için, kimseyi korkutmak istemediğim için ya da işte beni alıp da laboratuvara <laughs> götürmesinler diye ya da tımarhaneye kapatmasınlar diye zaman zaman bunları böyle hop geri toplayabiliyorum. Bunun değeri nedir tabii ki? Umuyorum şimdi bu telekonferans serisinde de buralarla biraz oynamak istiyorum. O geriye döndüğüm yerlerden çıkmak istiyorum mesela ben.
Muhteşem.
Bakalım bunun için neler mümkün.
Evet, orada aslında bedenlerimizde nasıl bir kapasitemiz var dediğin gibi Tuğba. Geçen hafta ben de bir sınıf yaptığımda aynı sınıfa katılanlardan bir tanesini bu hafta gördüm ve dedi ki geçen hafta inanılmaz zayıftım. Şu anda eski halimdesin gibi. Yani geçen hafta gördüm, arada bir hafta var. İnanamıyorum. Gerçekten bedenlerimizde bunu ne kadar kolay yapabiliyoruz farkında olmadan. Bu belki hani uyumlanmak adına oluyor birçok yerde.
Evet.
Tekrar eskiye dönmek ya da bazen öyle bir kapasite ki o alanda öyle görünmek istiyoruz ve o anlık olarak yaratıyoruz ve karşıdaki gerçekten de bunu wow dediği anda tekrar eskiye dönüyoruz. Bedenlerimizde daha başka hangi kapasitelerimiz var ve ben de bununla oynamayı çok istiyorum. Eğer bunu yapabiliyorsam, bir kere yaptıysam yine yaparım ya.
Aynen öyle.
Dokuzuyla birden oynamamız için <laughs> neler mümkün? Ben hepsini birden istiyorum.
Ben evet özellikle seyahatlerden kurtulmayı çok arzu ediyorum. Ama korona ile ya da başka virüslerle değil. Yani buradayken bir anda başka bir yerde olabilmeyi çok arzu ediyorum. Bakalım göreceğiz.
Evet.
Hani ışınla beni Scotty vardı ya Star Trek'te.
<laughs>
Bakın neden olmasın. Ben de kiloyla alakalı çalışmaya gelen birisi vardı. Çok fazla şişko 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 dendiği için buna tepki olarak daha da kendini kilolandırdığını keşfettik. Ve o gelmeden önce kendimi büyüttüğümü ki benim yanımda rahat hissetsin. Evet. Sonra o gittikten sonra yine ben söndüm. Yani böyle enteresan şeyler yapabiliyoruz.
<laughs>
Hepsi kapasite. Daha bir sürü 9 farklı kapasite var. Neticede hepimiz enerjetik varlıklarız. Ha, bir de onu söyleyecektim. Geçenlerde de şeyi keşfettim. Enerjetik bir varlık olduğumu alıp kabul etmediğimi, hala daha hayır hayır yo yo bakın ben işte burada böyle katı bir şeyim. Buradayım, sorun yok sorun yok, ben uçup kaçmadım halinde olduğumu gördüm. Bayağı güldüm kendime, çok güldüm hem de. Yani ne anlam yüklemişsem artık hani o enerjetik bir varlık olmaya. Neticede bu kalem de <laughs> enerjetik bir varlık. O da moleküllerden oluşuyor. O da enerjiden oluşuyor. Her şey bu dünyada, bu evrende enerji. Her şey enerji.
Ama böyle enteresan şeyler bazen <laughs> keşfedebiliyoruz. <laughs> Oturdum onunla ilgili toplam kolaylıkla tüm sonsuzluklar boyunca gerçekte olduğum enerjetik varlık olduğumu algılamam, bilmem, olmam, alıp kabul etmem için ben ve evrenim hangi enerji alan bilinç ve seçim olabiliriz diye arkasından da şey diye proses yaptım. Toplam kolaylıkla tüm sonsuzluklar boyunca gerçekte olduğum uçuk kaçık çatlak olmam için hangi enerji alan bilinç ve seçim olabilir? Direndiğiniz şey bir şey yaratmıyor.
Evet.
Yani sizi durduruyor, kendi kendinizi yargılamanızı sağlıyor. O yüzden oturdum birazcık böyle prosesler yaptım. İyi geldi.
<laughs> Süper.
<laughs> Biz şimdi 11 Haziran'da akşam 10'da başlayacağız değil mi?
Evet.
Evet, 11 akşam.
Haziran ayında 11, 18, 25 Haziran tarihlerinde telekonferanslar ve saat 10'da başlıyor ve 1,5 saatlik telekonferanslar her birisi. 1,5 saatliğine bulunduğumuz o dünyadan, dünyanın sınırlarından, kutunun içinden çıkıyoruz. Ve belki de sonsuza kadar çıkıyoruz inşallah. <laughs>
<laughs> Umuyorum.
Evet. Eğer seçersek <laughs> adım atacağız gerçekten.
En azından adım atacağız.
Eğer seçersek sonsuza kadar o alandan çıkıyoruz ve 9 translar kapasitelerimizi kucaklamak için, bize katılmak için bizlere ulaşabilirsiniz. Gerçekten orada birlikte neleri yaratabiliriz? Birlikte nasıl değişebiliriz? Çok merak ediyorum. Merakla soruyorum. Kedi merakıyla soruyorum.
<laughs> Çok güzeldi bu.
<laughs>
Ben bu videonun altına YouTube'da o link, kayıt linkini, ödeme linkini hepsini koyacağım.
<laughs>
Güzel.
Sizin e-maillerinizi de koyacağım.
Hı hı.
İstiyorlarsa e-mail ya da Facebook'tan, Messenger'dan yazarak da bize ulaşabilirler. E-mail tabii daha <laughs> garanti olur bize ulaşmak için.
Evet.
O zaman 11 Haziran saat 22'de 9 Translar'da kendi mucizelerimizle buluşmak üzere efendim.
Evet.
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 <chuckles>
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bekliyoruz. <chuckles>